Nereye kayboldu bu kızlar ya? Burada yemek yiyorlardı az önce. İnanmıyorum. Hiçbir yerde yoklar. Elif neredesiniz? Ya bunlar bana bir oyun mu oynuyor acaba? Bir yere mi saklandılar acaba? Elif neredesiniz? Göremiyorum ya. Hiçbir yerde bulamıyorum. Ne oldu bu kızlara acaba ya? Bir de binanın içine doğru bakayım. Nereye gittiler acaba? Elif, Esra. Hiç beni de duymuyorlar. Binanın içinde karanlık burası ya. Asla burada değillerdir. Buranın ışığı sönük. Karanlık yerde durmaz ki onlar. Bir dakika ya. Bunlar da ne böyle? Aa, bunlar, bunlar sihirli iksir. İnanmıyorum. Arabanın etrafına dizmiş birisi. Yoksa kızları biri mi kaçırdı? Eyvah. İnşallah tahmin ettiğim şey olmamıştır. Arabanın kapıları da kilitli. E nerede o zaman bunlar? Bakalım arka koltuğa. E burada da yoklar. İnanmıyorum. Bir saniye. Bir dakika ya. Kızlar, ne oldu size? İnanmıyorum, bu sihirli iksirlerle kızları dondurmuş birisi. Ya bunu kim yapmış olabilir? Ne yapacağım şimdi? Arabanın kapısı da kilitli, açılmıyor. Ne yapacağım? Bakalım arabaya bir şekilde girmeye çalışacağım. Bakalım buraya. Burası da kilitli. Eyvah, her taraf kilitli. Ne yapacağım şimdi? Benim çantam nerede? Bu sihiri bozan tek bir şey var. Sprey şeker. Sihirli sprey şeker umarım çantamdadır. Hemen bakalım içerisine. İksirleri kim getirdi buraya ya? Kızları kurtarmam gerekiyor. Bu çalışıyor mu acaba? Evet. Bundan bir tane daha olması gerekiyor. Artık hangisi bu sihri bozar bilmiyorum. İkisini de deneyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi bu büyüyü nasıl bozacağım acaba? Önce şu kilidi açmam gerekiyor. Şunla kilidi açayım. Bir, iki, üç. İnanmıyorum. Kendiliğinden açıldı. Evet, işe yaradı gerçekten. Şimdi kızları çözdürme zamanı. Bakalım bu işe yarayacak mı? Şimdi bunu deneyelim bakalım. Kızları çözdürecek mi? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ee, bu çalışmıyor. Bozulmuş, inanmıyorum. Acaba bu işe yarar mı? Bunu bir daha deneyelim bakalım. Ya kim sizi bu hale getirdi kızlar, inanmıyorum ya. Bunu yapanı bulacağım ve cezalandıracağım. Hadi bakalım, önce Elif'ten başlayalım. Hadi bakalım deneyelim. Bir, iki, üç.
Anne, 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 anne çok korktuk.
Elif iyi misin? Ne oldu?
Bizi buraya kilitledi birileri.
Kim yaptı? İn çabuk aşağıya in, çabuk çabuk. Kızları da çözdürelim. Çabuk in aşağıya.
Anne ben sıkabilirim onları.
Esra'da sıra. Elif, Elif in aşağıya çabuk. Bir, iki, üç. Esra ne oldu?
Çok korktuk.
Kim yaptı? Çabuk söyle. Ya dur dur, Hira'yı da kurtaralım. Dur, hepiniz beraber anlatırsınız. Önce bir Hira'yı da kurtaralım. Şu haline bak, ağzı açıkta kalmış. Bir, iki, üç. Hira'yı da kurtardık. Tamam, Hira'yı da çözdürdük. E, ne oldu? Sizi kim kilitledi burayı? Çabuk anlatın bakalım bana. Ne oldu?
Bilmiyoruz.
Demir adam gibi bayılttı.
Nasıl girdiniz bagaja? İnanmıyorum. Hadi gel. Gel gel gel. Kapıyı kapatın bakalım. Kapatın kapıyı. Gel gel gel. Şu şekerleri hemen yerine koyduk.
Anne, anne evet demir adam gibi birisi geldi.
Kim? Demir adam mı? İnanmıyorum. Ben size demedim mi demir adamdan uzak durun diye.
İlk önce bizi birazcık bizi birazcık bir şeyler yaptı.
Ne yaptı?
Ağzımıza bir şeyler bayıldı.
Hii!
İki tane iksir var.
Bayılttı mı sizi?
Biri yeşil, biri sarı. Evet.
Evet.
Bizi onları içirerek bayılttı.
İksirleri gördüm.
Evet.
Aynanın önüne bırakmıştı. Bakın şurada.
Onları
Bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Demek ki içmedi.
sakın içme onları.
Bunları size mi içirdi?
Evet. Evet.
Zorla içirmiş ya. İnanmıyorum bunlar.
Yeşilini sıktı bayıldık.
Eyvah. Sonra sizi kilitledi.
Sarısıyla da donduk.
Eyvah eyvah kızlar, bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Alın bakalım şunları. Gelin bakalım. Ne yapacağız şimdi, bunları nasıl yok edeceğiz? Bakın şimdi anlatıyorum. Nasıl geldiniz buraya? Bir önce, biraz önce o taraftaydık. Ne oldu? Buraya ışınmışlar. Bak sakın içmeyin bak, tamam mı? Işınlandılar gerçekten. İçme diyorum, içme. Bayılacaksınız. Ya içmeyin diyor. Eyvah, Hira bayıldı. Elif de bayıldı. Eyvah, ben de iksirleri alıp kaçıyorum. He, Elif ne oldu? Çarpıldın mı Elif, ne oldu? Al al. İksiri de istemiyorum. Ben kaçıyorum ya. Hemen kaçmam lazım.